Güzel bir pazartesi günden herkese merhabalar. Canım arkadaşlarım, nasılsınız bugün? Harika bir slime videosuyla işte yine karşınızdayım. Ama bu kez adrenalin yüklü bir slime videosu olacak arkadaşlarım. Hazır mısınız? Balonları patlatacağız ve içinden çıkan malzemelerle slime yapacağız. Balon patlatmaca slime videosunu daha önce sizler için hazırlamıştım. Sizler çok sevmişsiniz, izlemişsiniz. Ben de almış olduğum yeni bir kararla arkadaşlar, en çok izlenen videolarımın yeni versiyonlarını sizlerle ara ara paylaşmış olacağım. İşte bu videoda onların ilki olsun. Hemen videonun başında bir soru soracağım arkadaşlarım. Evet, biraz dikkat sorusu. Kaçırmamak için lütfen videomu sonuna kadar izleyin. İlk sorum geliyor. Aslında genel bir soru bu. Daha önceki balon patlatarak slime yaptığım videolarla bu videonun farkı ne? İki tane fark var arkadaşlarım. Söylemeyeceğim. Video süresince sizler bunu keşfedip bulacaksınız ve yorumlara yazacaksınız. Eminim hepiniz bulacaksınız. Çok kolay sorular soruyorum zaten arkadaşlarım. Sadece dikkat sorusu. Sorumu tekrar ediyorum. Daha önce yaptığım balon patlatmaca slime videolarıyla bu videonun farkı nedir? Tam iki tane fark var. Hadi hemen başlayalım. Çok sabırsızlanıyorum arkadaşlarım. Bakın beş tane sarı gülen yüz balonum var. Bir tane de kırmızı balonum var. Kırmızı balonum ise bakın korkuyormuş. Patlatacağım diye çok kork. Ama önce onu patlatsam arkadaşlarım ya da onu en sona bırakalım. O çok minik. Önce büyükleri patlatalım. Korkacak bir şey olmadığını görsün. En son onu patlatalım. Aslında tasarladım böyle bir şey değildi arkadaşlar ama ben malzemelerimi kaybetmişim. Stres topu yapacaktım. Balonlarımın üzerine file giydirecektim ama filelerin hepsini atmışım. Bulamadım. Aslında biraz mecburi oldu arkadaşlarım. Planladığım bir video değildi bu. Bilmiyorum sizin de hoşunuza gidecek mi? Bunun içinde ne var? Evet, balonları ben hazırladım ama arkadaşlarım <laughs> inanın bunları sabah hazırladım. Ha şimdi yaparım, ha birazdan yaparım diye. Bu saat oldu ve saat şu anda gecenin ikisi. Pazar gecesi arkadaşlar. Pazartesi sabahına hazırlık yapıyorum. Balonlarım çok güzel. Bunlar Poyraz'ın balonlarıydı. beş tane kalmış. Altıncı balonu da bunlarla hazırlamak isterdim. Olmadığı için onu da kırmızı hazırlamış oldum. Ben Galatasaraylı değilim ama bugünkü balon konseptim Galatasaray ifade ediyor. Ne güzel geliyorsun sen öyle. Ama artık seni patlatmam gerekiyor. Arı vız vız vız, bana onu anımsattın. Şu haline de çok şirinsin. Hadi artık arkadaşlarım patlatıyorum. Hazır mıyız? Ben değilim, siz hazırsınız evet arkadaşlar ama ben hiç hazır değilim. Çok korkuyorum. İçinde ne var bunun ya? Ne olabilir? Tam altı çeşit malzememiz varmış. Acaba ilk malzememiz neymiş? Hadi arkadaşlarım, her yeri kirletmemek umuduyla. Yani kirletmek istemiyorum çünkü bu saatte temizlemem zor olacak. Senin burnunu mu sıksam ben acaba? Burnundan mı patlatsam seni? Şöyle bir sıkalım. Oo, bu ne? Bu neymiş arkadaşlar? Tıraş köpüğü mü? Wow, bu, bu tutkal arkadaşlar. Tutkalmış ama yarısı. Orada mı devam etsek acaba bir slime? Buraya hiçbir şey dökülmedi ki. Hay Allah ya, tutkalmış tıraş köpüğü böyle olmaz ki. Evet, görünmez kaza arkadaşlar. Diğer taraf, balonun içindeki malzemeyi bu kaseye boşaltmak isterken yan tarafa döküldü. Hay Allah arkadaşlar, ne yapsam karar veremiyorum. Keşke yanımda olsanız da sizler bana yardımcı olsanız. Nerede devam edeceğime karar veremiyorum arkadaşlar. Ben yine burada devam edeyim. Bütün malzemeleri patlattıktan sonra tutkalımı buraya aktarırım. Şu minik balonu en son patlatacağımı söylemiştik. Hangisiyle devam etsem? Ay çok korkuyorum arkadaşlar. Burada ne var acaba? İçinde ne olabilir? Tutkalı aslında ben tıraş köpüğü diye patlattım açıkçası. Çok hafifti. Yani hiç de hafif değilmiş aslında. En ağır balonlardanmış ama ben anlamadım heyecandan arkadaşlar ve korkudan. Patlatma videolarında hep bu adrenalin ve korkuyu yaşarım.
Elimle patlatıvereceğim şimdi. Çok gerildim. Elimle patlatacağım. Hiç de patlayacağı benzemiyor. Çok heyecanlı. Bu balonu da burnundan patlatacağım. Patlamıyor. Acaba ne var içinde? Boş gibi arkadaşlar. Acaba boş var mıydı? Boş balon yok. Evet, bunu söyleyebilirim. Oo, nerede malzeme? İçinde. Arkadaşlar bu bir vazelin. Vazelin de her yerime yapış. Arkadaşlar zor bir slime videosu hazırlıyorum. Umarım rekor bir beğeni gelir. Sizler için yapıyorum. Değişiklik olsun dedim. Slime yapmayı hepimiz zaten biliyoruz. Yani tutkal ve boraks koyuyorsunuz, zaten slime oluyor. Sadece çeşitlilik amacıyla, eğlence amaçlı, sizlere görsel bir şov hazırlamak amaçlı böyle videolar hazırlıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur ama ben biraz zorlanıyorum açıkçası arkadaşlar. Yani bunun için bir like hak ediyorum sanki, değil mi? Eğer hak ediyorsam lütfen videomu tam da şimdi şu anda birer like bırakın. Motivasyonumu artırın. Sizler için daha güzel videolar hazırlamaya canla, başla, usanmadan ben de keyifle devam edeyim. Bakın balonum da aynı şeyi söylüyor. Evet, evet, evet. Gül ablaya bir like. Gül ablaya bir like. Devam edelim. Ay bunun içinde ne var böyle? Elimle patlatmak istiyorum ama patlamıyor arkadaşlar. Balonum o kadar dayanıklıymış ki bakın nasıl sıkıyorum. Hiç acımıyorum. Patlarsa patlasın. Ama hayır, patlamıyor. Keşke patlasa. Acaba arkadaşlar bunun içinde ne var? Hadi bakalım tahmin. Nişasta mı? Wow, hiç cesaretim yok. Nişastanın girmediği delik kalmamış arkadaşlar. O yüzden e, nişastadan çok korkuyorum. Hadi yine burnumuza devam edelim. Senin burnunu kopartırım. Çok tatlısın. Makas kullanmıyorum. Uh! Ah, hazırlıksız yakalandım. Ya benim elimdeydi evet ama. Wow, arkadaşlar tıraş köpüğüymüş. En eğlenceli patlatma malzememizdi. Devam ediyorum. Bunun içinde sesli bir şey. Süsleme malzemesi mi acaba? Oo, dede yaptım seni. Şimdi şirin bir kız yaptım. Seni tıraş edeyim mi? Hadi bakalım, sakalların uzamış, tıraş ediyorum seni. Hop. İşte tertemiz oldun. Şimdi de patlatma zamanı. Hazır mısın? Ah, elimde durmuyor. Bütün malzemeler elimi oldukça kayganlaştırdığı için balona zor sahip çıkıyorum arkadaşlar. Balon elimde durmuyor. Balonla bir mücadele söz konusu. Bakalım hangimiz kazanacak? Balon kazandı. Hop. Hadi bakalım. Getir burnunu. Bu sefer burnunu kopartmak yerine kulağını mı çeksem? Hadi bakalım getir kulağını. Ama kayıyorsun elimden. Rahat dur baloncuk. Yani doğru dürüst bir makas alsaydım elime. Bu da nedir böyle arkadaşlar ya? Sorduğum sorulardan biri. Hadi bakalım videomun burasını izleyen arkadaşlarım şans size işte bir tüyo verdim. Kulağını getir bakalım. Kulağını çekeceğim. Balon kayıyor elimden. Ee, içindeki bu parçalar her yere saçılacak diye çok korkuyorum. Ama içinde ne varmış böyle çok gürültülü bir ses çıkartıyor. Taş mı vardır nedir? Hadi getir kulağını. Çok sinir bozucusun. Patla artık. Patlatamadım. Şöyle kal. Hiç kıpırdama.
Arkadaşlar çok ciddiyim, patlatamıyorum. O kadar zor ki. Makasla çok kolay. Ama şu alette çok zor. Balon bir taraftan kayıyor. Alet bir taraftan ağzını kapatmıyor. Oo. Oh, çok güzel. Cupcake gibi, kurabiye gibi boru boncuklarla süsleyeceğim. Harika bir slime olacak. Renkler muhteşem. Ve benim geriye kaldı iki malzemem. Bakalım bunda ne varmış? Hiç ses yok. Ne olduğunu bize söyler misin? Mavi bir şey. Görebiliyor musunuz? Yoksa benim gözlerim mi yanılıyor arkadaşlar? İçinde ne var? Tek göz size bakın, diyor ki içimde mavi bir şey var. Bu taraftan ne diyor bakalım? İçimde evet yeşil bir şey var. Wow. Bu taraf mavi, bu taraf yeşil diyor. Peki ağzın ne diyor? Yeşil mi diyor, mavi mi? Kafan ne diyor? Kafan sarı. Hiçbir şey yok diyor. Hadi bakalım patla. Patlatamıyorum ya. Çok inatçı bir balon. Çok sevimli görünüyorsun ama çok sinir bozucusun. Neden patlamıyorsun? Çok eğlenceliymiş, balonlarıma bayıldım. Eğer bu slime videomu beğendiyseniz bunun devamını yapacağım arkadaşlarım. Benim için çok da kolay değil arkadaşlarım. Çok eğlenceli ama oldukça e, öncesi ve sonrası, hazırlık aşaması ve temizlik aşaması oldukça zor. Hadi patlıyoruz. Bu sefer e, nereden? Ağzından. Hadi bakalım ağzında ne var ne yok çıkar bakalım. Oo, çok şirin görünüyorsun. Kocaman şişman bir arı gibisin. Patlıyoruz. Oo, arkadaşlar. Ne yaptım ben her yer? Bakın. Bakabiliyor musunuz? Mahvoldum ben arkadaşlar. Eyvahlar olsun. Her yer boya oldu. Işıklar her yer. Çok videomu bitirip temizliğimi yapmam lazım. Kurumadan. Boyam kurumadan yetişmem lazım arkadaşlarım. Nasıl, neden böyle bir boya koymuşum ki ben ya? Arkadaşlar sustum ben. Çok çabuk şu aşamayı halletmem lazım. Boyamın çabuk kuruduğunu biliyorum. Her yer, her yer. Masanın üstü, karşısı, ışıklar. Işığımı da göstereyim size. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Nasıl temizlenecek bu boya? Hem de akrilik boya. Biz bozmuyoruz. Şurada bir slime keyfimiz var ya. Ve şu minnacık balonumuzu da patlatalım. Bakalım içinde ne varmış. Sizce ne var arkadaşlarım? Hadi bakalım. Herkes tahmini yapsın, yorumlara yazsın. Bu minnacık balonun içinde ne var? Korkma tatlım, korkma. Hadi bakalım. Senden daha çok ben korkuyorum. Bak ortalık berbat oldu. Gel buraya. Oo, boraksı su varmış. Şimdi ne yapıyoruz? Bizim kaçak bir tutkalımız vardı. Komşunun bahçesine kaçmıştı. Onu tekrar karıştırma kabımıza alalım. Ve balonun içinden çıkan bütün malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Bakalım slime olacak mı? Boyalar, boncuklar, tıraş köpüğü. Başka ne var? Vazelin ve tutkal. İşte bu altı malzemeyi karıştırarak bakalım bir slime elde edebilecek miyim?
La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Hey, I've got you on my mind.
Olacak ama bir enteresanlık var. Yani bütün bu malzemelerle muhteşem güzel bir slime olacak, olur normalde ama bir e, dengesizlik var. Sanırım borak suyu eksik. Hemen borak suyu ekleyelim.
Could you come a little closer?
I want you by my
Köpüğümüz de mi fazla geldi arkadaşlar? Tutkalımız mı azdı?
to make you feel this way. Don't let me down.
Sanırım tutkalımız azmış. Ben bu karışımın içine bir miktar daha tutkal ekleyeceğim ama öncelikle bir ellerimi ve ortalığı temizleyeyim arkadaşlar. Biraz sonra videomu kaldığım yerden devam edeceğim. Sanırım muhteşem güzel bir slime elde edeceğiz. Yani öyle umut ediyorum arkadaşlar. Şu an için bir şey söylemek, yani fail bir slime şu anda. Bakar mısınız? İp ip yine örümcek ağı slime yapmış durumdayım. Eğer slime olmayacaksa, fail gibi ise hemen çeviriyorum. Diyorum ki örümcek ağı slime yaptım. Ama bu sefer böyle bitemez. Bekleyin arkadaşlarım. Geldim arkadaşlar ve artık bizim bir arka planımız yok. Maalesef her yeri boya yapmışım ya. Arkadaşlar berbat bir durumdayım. Ay Buse'cim sen nereden çıktın?
Anneciğim buraya ne yaptın böyle?
Buse'cim çok özür dilerim.
Anne.
Çok özür dilerim. Evet oldu.
Anne.
Mahvoldu Buse'cim. Her yer.
Arkadaşlar, anne arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz. Her yer, odanın her tarafı batık. Arkadaşlar bu videonun hakkı bir günde en az iki yüz bin ve rekor beğeni ve rekor yorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar eğer dediklerim olmazsa bu emeğin hakkı çıkmaz yani. Böyle bir şey olmaz. Her yer berbat. Anne nasıl temizleyeceğiz biz buraları ya?
Ve galiba slime'ımızın olup olmayacağına da emin değilim. Bir miktar daha tutkal eklemeyi deneyeceğim Buse'cim. Bir şeyler yanlış gidiyor bakalım.
Anne. Arkadaşlar iki yüz bin bir günde unutmayın. iki yüz bin izleniyoruz. Yorumlar yapıyoruz. Like'lar atıyoruz. yirmi bin like bekliyorum bu videoya.
Yapar yapar benim arkadaşlarım.
yirmi bin like.
yirmi bin like mı?
Evet.
Oo, çok fazla değil mi?
on bin yorum bekliyorum arkadaşlar. Eğer yapmazsanız bu videonun hakkı emeği çıkmaz diyorum ve gidiyorum. Hoşçakalın.
Yardım etmeyecek misin? Nereye gidiyorsun? Bize yardım etmeyecek misin?
Hayır. <laughs>
Ay kaldım arkadaşlarımla baş başa. İyi tamam, git biz temizleriz arkadaşlarımla. Arkadaşlarımın varlığı benim için bir güç kaynağıdır. Ay bu sekmiş, ben kime anlatıyorum bunları? Tabii ki size anlatıyorum canlarım. Hadi biz enerjimizi düşürmeden slime'ımızı yapmaya devam edelim. Tutkalım yeterli gelmedi. Biraz daha ekleyeceğim. Evet bu karışıma bir parça da su ekleyeceğim. Hay Allah, daha önce yapmadığım bir şey yaptım arkadaşlar. Hani pişmiş aşa su katılmaz diye bir deyim vardır ya arkadaşlar. Bu da ona benzedi. Yani olmuş, bitmiş ya da olamamış, bitememiş bir slime'a su eklemek e, gibi bir şey oldu sanki arkadaşlar. Doğru mu? Ama renk muhteşem görünmüyor mu? Benim Num Noms'larımı anımsattı. Üzerinde renkli şekerler olan pamuk mavisi renginde harika bir slime gibi görünüyor. Biraz da elimle yoğuracağım. Biraz daha su ekleyeceğim. Sanırım borak suyu ekstra fazla eklemişim arkadaşlar. Hiç gerek yokmuş. Keşke bütün malzemeleri sabırla birazcık daha çevirseydim. Yani karıştırmış olsaydım çok güzel bir sonuç elde edecektim. Biraz daha tutkal. Yani banyo yaptırmadan, tamir etmeden bu slime'ı yapacağım arkadaşlar. Evet, niyetim öyle. Sanırım tamir etsem işim daha kolay olacak ama hayır. Tamir yok artık. Malzeme ekleyerek olmamış slime'ı, yani bozulmuş, yapamadığım slime'ı, fail slime'ı düzgün bir slime'a dönüştürmeye çalışıyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Biraz daha su. Slime'ım suya doymadı arkadaşlar. Gerçekten ilk kez deniyorum. Olmamış slime'ı su ekleyerek slime'ımı dönüştürmeye, yani kurtarmaya çalışıyorum. Umarım başarılı olurum.
It could be you and I, and I.
Bu nedir ya? Biraz daha tutkal.
Now, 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 now. Come let me
İşte şimdi hangi repliğimi söylemenin zamanı arkadaşlar? Benim hangi işim kolay ki? Hay Allah. Ama sizin için değer. Eğer sizler videomu izlerken eğleniyorsanız ne mutlu bana arkadaşlarım. Sizler için bütün zorlukları çekmeye razıyım. Yeter ki videolarımı beğenin, kanalımdan ayrılmayın ve hala kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun. Sanki ayran içinde yüzen bir slime gibi. Daha önce yapmadığım bir slime yapıyorum arkadaşlar. Muhteşem değişik. Muhteşem güzel diyemiyorum. Umarım sonunda muhteşem güzel bir slime oldu diyebilirim sizlere. Ama şu an için muhteşem yoruldum arkadaşlar. Muhteşem uğraştırdı beni. Sanırım bu sefer oldu. Evet arkadaşlar. Evet, kopmuyor. Ve biraz daha sakinleşti. Biraz önce çok sinirliydi, çok gergindi. Wow, patırdamaya, çatırdamaya da başladı. Güzel sesler de duyuyorum ve rengi çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Slime'ı gerçekten Num Noms'lara benzettim. Sizce bu da bizim için yeterli bir slime sonucu mu? Ne dersiniz? Bulut gibi oldu değil mi? Evet, bakın kopmuyor. Gayet esnek oldu. Bakalım buna benzer bir Num Noms var mı? Hemen bakıp geliyorum. Masanın üzerine dağılmış olan boncuklarını da şöyle bir alalım. Hiç üzeri şekerli Num Noms'um yokmuş derken evet şunu buldum. Üzeri rengarenk şeker Num Noms'lar var. Sanki bende de var mı diye aklımda kalmış ama hayır. En çok bunu benzettim. Evet. Ne kadar da sana benziyormuş benim yaptığım slime. Balon patlatmaca slime yaptı, sonucu güzel oldu. Bana göre arkadaşlarım, tabii sizin fikriniz daha önemli. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi, önerilerinizi hemen aşağı bekliyorum. Beni orada yalnız bırakmayın canlarım. Lütfen yorumlarınızı yazarak düşüncelerinizi benimle paylaşın. Ve artık veda zamanı. Slime'ı süsleyen boya ve bu boru boncuklar oldu. Hop. Evet, size bu şekilde veda edeceğim. Harika bir manzara arkadaşlarım. Acelesi olan arkadaşlarım için artık videomu bitiriyorum. Veda ettikten sonra bu güzel slime'la oynamaya devam edeceğim. İsteyenler benimle kalabilirler. Şimdi veda zamanı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.